Konu dışı videolara hoş geldiniz. Bugün birlikte soğuk sütlü kahve yapacağız. Sindirim kolay laktozsuz süt aldım BİM'den. Fiyatı 11,50 lira. Cops'un bu Cronut Gold isimli çözünebilir kahvesini kullanacağım. Sadece bu iki malzeme yeterli yapabilmek için çırpıcı falan kullanmayacağım. Tamamen elimle çırpacağım ve gerçekten yapımı çok kolay olacak. Öncelikli olarak şöyle derin büyük bir bardağın içerisine yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar çözünebilir kahvemizi koyuyoruz. Püf noktası burada başlıyor tam olarak. Tamamen bunu kaşıkla eriteceğim için öncelikli olarak birazcık süt koyuyorum. Burası önemli ve bu sütü gördüğünüz gibi sadece şu kadarcık koy. Kaşıkla bunu uzunca bir süre aynı bu şekilde karıştırıyorum. Granüllerin yedirilmesini sağlamaya çalışıyorum. Koyduğumuz kahveyi sütle iyice yedirdikten sonra üzerine biraz daha süt ekleyip tekrardan karıştırmaya devam ediyoruz. Üzerine buz ekleyebiliriz. Soğuk kahvemiz hazır. Şimdi keyifli yudumlayabiliriz.